Bu mahkum ne zaman kaçtı?
Ne yazık ki bilgileri Doktor Crowley'den almanız gerekiyor. Protokol böyle.
Yanlış anlamayın ama bir akıl hastanesinde cezaevi görevlilerini görmek bana tuhaf geldi.
Bu tesisin Amerika'da bir benzeri daha yok. Hatta dünyada yok. Sadece en tehlikeli, en bozuk hastaları kabul ediyoruz. Diğer hastanelerin başa çıkamadığı tipleri. Hepsi Doktor Crowley sayesinde. Burada benzersiz bir şey yarattı. Burası tedavi edilemez denilen hastalar için kuruldu.